Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya?
Kettle bir sussun.
Çok uzun saatler nasıl çalışabiliyorsun? Çalışmak zorunda olmak, yumurta kapıya dayandı derler ya. O bir günümü çok iyi değerlendirmem gerekiyor.
Benim gibi izin günü hani haftada bir gün olan arkadaşlarım var. Artık midem bulanıyordu ders çalışmaktan, bulanıyor daha doğrusu ev. Bir beş altı ay daha işe girmeseydin de A G S Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve umarım kettle'ın sesi gelmiyordur. Şimdi sizinle bugün pazartesi, onu paylaşayım öncelikle ve ben pazartesi günleri izinliyim. Şimdi bir kahve yapacağız. Daha doğrusu kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı hazırlarken de biraz sizinle konuşmak istiyorum ama öncelikle kettle bir sussun.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım. Şu masaya oturalım beraber ve kahvaltı yaparken konuşalım. Daha mantıklı olacak bence. Tabii ki benim kahvaltım ve <laughs> arkadaşlar bugün benim izin günüm. Pazartesi günü. Şimdi ben normalde biliyorsunuz haftalık olarak ders programı paylaşıyordum ama şu an yani işe girdiğim için hepsini yetiştiremiyorum. Haftalık olarak ders programı paylaşsam, yani onu çeksem editleyemem. Editlesem paylaşmak için <laughs> zaman lazım. Yani o yüzden artık haftalık ders programı paylaşmayacağım ama şunu yapmayı düşünüyorum onun yerine. Pazartesi günleri izin günüm olduğu için zaten haftalık olarak kendime program yapıyorum. Ve yaptığım programı artık hani pazartesi günü işte izin günümde ders çalıştığım videoları size çekeceğim ve o videoları çekerken de o videonun başında hani haftalık olarak nasıl bir plan yaptım kendime onu göstereceğim size. Mesela bu haftanın daha bir planını yapamadım çünkü çok yoğundum gerçekten. Ama şimdi birazdan bir plan yapacağız. Hem onu sizinle paylaşacağım hem de bugün benim izin günüm olduğu için bakalım ne kadar ders çalışabileceğiz. Yani ben bu haftayı belki es geçebiliriz, bilmiyorum. Es geçebiliriz derken daha o kadar fazla çalışmayabiliriz ama ben bundan sonra, yani bu haftadan sonra bir yere gitmezsem, bir işim olmazsa mutlaka yani sekiz saat dokuz saat mutlaka ders çalışacağım. Haftada bir gün zaten. Haftada bir gün olduğu için bence bunu yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Ki bence güzel de olur. Çünkü diğer günlerde ben bir denedim kendimi. Sabah erken kalkıyorum, işte akşam geldiğimde falan filan derken dört saat beş saat çalışabiliyorum. Yani beş saat ama altı saati mümkün değil, bulamaz. Yani çünkü çok fazla çalışıyorum ve gün içinde çalıştığım yerde zaten ders çalışma imkanım yok. Çünkü çok fazla görüşmem oluyor ve çok fazla işim oluyor. O yüzden eve geldiğimde ve oraya gitmeden geç gittiğim için onda gidiyorum işe. onda gittiğim için aslında bana sabahtan biraz fazla vakit kalıyor. Eğer o vakti <laughs> güzel değerlendirebilirsem benim için güzel olacak ve akşam döndüğümde de çok aşırı yorgun olmamış oluyorum. O yüzden aslında akşamda da şöyle bir üç saatim, dört saat belki ama çok az uyumuş oluyorum dört saat olduğunda da. Yani birazcık vaktim var dediğim gibi çalıştığım günlerde. Ama onun dışında çok fazla bir vaktim yok. Hani her gün benim şu saatten sonra her gün öyle sekiz saat, dokuz saat, on saat ders çalışmam çok mümkün olmayacak. Bunu biliyorum.
Ve yapacak bir şey yok. Gerçekten artık psikolojim bozulmuştu ve çalışmam gerekiyordu. Yani bir işe girmem gerekiyordu tam zamanlı olarak. Çünkü ben çalışmaya alışmışım. Çok uzun senelerdir çalışıyorum. Ki bana şey söyleyenler vardı arkadaşlarım. Hepinize mesaj, yani hepinize böyle cevap vermeye çalışıyorum işte yazdığınız yorumlara falan ama onlara da yoldayken cevap verebiliyorum ve çok fazla buna da vaktim olmuyor. Şöyle bir durum var. İşte keşke bir beş altı ay daha işe girmeseydin de A G S'ye odaklansaydın, her şeyi yapardın diyen bir kitle var. Arkadaşlar şöyle, ben zaten dört beş aydır evdeydim. İşte Kpss S bittikten sonra belki daha fazla olmuştur. Çok az gidiyordum işe ve ben evde olduğum saatler boyunca daha az çalışıyorum. Çünkü sürekli temizlik yapıyorum. Sürekli orayı toplayayım, burayı toplayayım. Yani ben evdeyken aslında kendime daha az vakit yaratıyorum. Evet, geçen sene yaratıyordum o vakti ve daha fazla çalışıyordum ama bu sene gerçekten onu yapamamaya başladım. Çünkü artık midem bulanıyordu ders <laughs> çalışmaktan, bulanıyor daha doğrusu evdeyken. Sadece evdesiniz ve sürekli bir hedefiniz var ve onun için ders çalışıyorsunuz falan. Yani bu bana göre çok bana göre bir şey değil zaten. Geçen sene de çok fazla bana göre bir şey değildi ama belli bir hedefim vardı ve onu çok istiyordum. Bu yola da baş <laughs> koymuştum yani geçen sene. Ve dediğim gibi bu videolara ilk başladığım zamanda da size söylediğim gibi benim K P S S'den bir alacağım var arkadaşlar. Bu A G S olsun, Kpss S olsun, isterseler değiştirsinler, ismi başka bir şey olsun. Benim bu sınavlardan bir alacağım var. Çünkü ben gerçekten çok fazla emek harcadım ve ben bu sınavlardan bir şekilde başarılı olacağım. O, o konuda bir <laughs> sıkıntımız olmasın. Onu halledeceğim. Ama dediğim gibi benim çalışmam gerekiyordu. Ve çalıştığım zamanlarda gerçekten daha fazla ders çalışabiliyorum. Ben onu fark ettim. Çünkü şöyle düşündüm kendi kendime, dedim ki evde kalıyorsun, temizlik yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. E, sana zaten vakit kalmıyor. Hem para kazanmıyorsun hem sigortan yatmıyor. Ama dedim <laughs> yani kendi kendime konuşuyorum, bunlar benim kendi düşüncelerim bu arada. Ama dedim yani paran yatmıyor, işte sigortan yok falan. Daha iyi olabilir çalışsan. En azından daha fazla hem kazanırsın hem biraz yani değişmiş olur, havan değişmiş olur, bir kendine gelmiş olursun bir şekilde dedim ve güzel oldu. Bu arada bugün ne kadar ders çalışacağız ona da bakacağız. Bu arada bir şey daha var arkadaşlar. Yani özel sektör içinde çok fazla bir şey bekleme diyen arkadaşlarım olmuş. Şimdi ben zaten beş senelik <laughs> özel sektörde çalıştığım için beş senelik bir deneyimim var benim özel sektörle ilgili. Yani içiniz rahat olsun. Benim girdiğim özel sektör benim zaten ihtiyaçlarımı ve benim e, kendi istediğim şeyleri karşılamasaydı zaten girmezdim ben o işe. O yüzden hani bu yönden içiniz rahat olsun. Ben özel sektöre daha önce çalıştım ve neyin ne olduğunu da maalesef ki <laughs> biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden girdik. Bakalım, Allah utandırmasın. Yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Hepimiz için öyle. Sadece benim için öyle değil bu arada. Ben hepiniz için dua ediyorum. Hepimiz için dua ediyorum. O zaman söyleyeceklerimi söylediysem şimdi gidelim.
Ben kahvaltımı yapayım. Ha, bu arada şunu söyleyecektim. Ben sabah kalktım. Hatta sabah kalktığım saati de buraya koymuşumdur muhtemelen. Erken kalktım ama dışarıda işlerim vardı. Hemen hazırlanıp dışarıya çıktım. Sağlık raporu falan almam gerekiyordu iş için. İşte bir sürü halletmem gereken işler vardı. Onları hallettim ve şu an saat on iki civarında. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağız ve çok merak ediyorum. Bakalım izin günümde ne kadar ders çalışacağız. Belki benim gibi izin günü hani haftada bir gün olan arkadaşlarım vardır ve gerçekten o günlerde daha fazla ders çalışmak istersiniz ve bu videolarda da ben çalıştığım için size de belki bir fikir olur. Nasıl çalışıyorum, nasıl planlıyorum izin günlerimi. Belki size de bir fikir olur. O zaman hadi kaçalım.
Evet. Bu haftaki planımız hazır. Hepsinin tarihlerini yazmadım. Bunu diğer deftere geçireceğim ama yanımda bulunsun ne olur ne olmaz diye. Çünkü yolda gidip gelirken de yapıyorum bazı günde yapmam gerekenleri. Biraz yolum var çünkü gittiğim iş yerine. Şöyle göstereyim size. Tarihe başlıyoruz bu hafta. Ve matematikten de üç konumu bitirmiş oluyoruz, evet. Hadi hayırlı olsun bakalım yeni haftamız ne kadarını yapabileceğiz. Artık haftanın sonunda gösteririm. iki video mu olur, üç video mu olur bilmiyorum bu hafta. Arkadaşlar güncellemeye geldim. Şöyle ki yirmi paragraf ve bir sözel mantık çözüldü. Coğrafyadan deneme çözüldü. Mevzuattan iki değil yaklaşık yedi video izlendi. Şu an eğitimin temellerinden video izleyeceğim. Ve daha sonra tarihten video izleyeceğim. Ve beş saate yakın bir çalışma var. Manikürler yapıldı. Pijama moduna geçildi. Ve yapmam gereken her şey bitti. Hatta fazlasıyla.
Arkadaşlar bir şey fark ettim ki ben çalışmaya başlamadan önce o kadar vaktim vardı, evdeydim ve asla bu kadar çalışamamıştım. Tamam, çok yoruldum. Şu anda saat bir civarında doğru. Ama çalışmadığım zamanlarda bu kadar ders çalıştığımı hiç hatırlamıyorum. Çok uzun zamandır. Çünkü ders çalışmaktan çok sıkılmıştım. Ve şimdi çalıştığım için haftada bir günüm olduğunu biliyorum ya. Bu olan o bir günümü çok iyi değerlendirmem gerekiyor. Bunu da biliyorum. O yüzden çok iyi bir şekilde çalışmam gerekiyor. Şimdi benim çalıştığım şeylerde çok fazla konu var. İşte eğitimin temelleri, mevzuat, bunu biliyorum. Ama eğitimin temelleri ve mevzuattan ben normalde biliyorsunuz her güne iki video koyuyordum. Şimdi mesela bugün o dinlediğim altı video üç gün gibi düşünebilirsiniz. iki, dört, altı yani yarın dinleyemezsem, işte konu dinleyemezsem ve yazamazsam aslında bugünden yapmış gibi oldum ben onu. Biraz vicdanımı rahatlatmak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü işte yolda giderken, işe giderken vesaire soru çözebiliyorum ya da bir şeyler okuyabiliyorum, işte video izleyebiliyorum ama not alma şansım olmuyor. O yüzden not almam gereken şeyleri evde çalışmak zorundayım. Çünkü iş yerinde veya dışarıda bunları yapamıyorum. O yüzden izin günümü biraz daha konu yazmam gereken konu videolarını bitirmeye ayıracağım. Bundan sonrası da hep böyle olacak aslında. Bilmiyorum, benim için bugün verimli geçti çünkü anladım. Bu arada sorularını çözeceğim ama yarın giderken çözeceğim. Mesela eğitim bilimlerinden bitirdiğim kanunların, eğitim bilimleri diyorum, mevzuattan ve eğitimin temellerinden bitirdiğim ünitelerin sorularını yarın çözeceğim Marmaray'da giderken işe. O yüzden muhtemelen telefondan açarım sayacı. Hani telefonun sayacını koyarım. Eve geldikten sonra da telefondan devam ettiririm. Bakalım ne kadar çalışacağız yarın. Göreceğiz hep beraber. Bu benim izinli olduğum günde ne kadar çalıştığım videosuydu. Aslında ders çalışırken de kendimi çekecektim ama onu unutmuşum. Ama neler yaptığımı şimdi size göstereyim. Bu arada tam olarak dokuz saat çalıştık. dokuz buçuk saat denmez. dokuz saat on beş dakika falan. Şu şekilde yirmi paragrafın bir sözel mantığım var. Coğrafi konudan elli soru da çözdüm bu arada. Yarın mesela eğer, eğer yetiştirebilirsem iklimden elli soru çözeceğim. Ne kadarını yetiştirebilirim bilmiyorum. Mesela yarının şu mevzuat ve eğitimin temellerinden videosunu izlemiş oldum bugünden aslında. Yarın işte tarihten video izlerim muhtemelen. Üst sayılardan soru çözmem gerekiyor. Coğrafyadan denemeyi muhtemelen giderken çözerim. Ve burada bitirdiğim işte mevzuatın, bitirdiğim kanunlarının sorusunu çözeceğim. Tarihe başladım. Tarihi izledim. Coğrafyadan deneme çözdüm ve paragraf çözdüm. Bugünüm bu şekilde geçti. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Şaka değil. Gerçekten çok uzun süre sonra şunu görmek o kadar güzel ki. Uyuyacağım bu arada. Bakın orada hazırlığımı yapmışım. Saat bire geliyor çünkü ve çok yoruldum. Sizin gününüz nasıl geçti? Bu videoyu izledikten sonra gününüz nasıl geçiyor ve benim gibi çalışanlar varsa izin günlerinde bu saatlere ulaşabiliyorlar mı? Ben ilk defa böyle bir şey yaptım. Yani ben hiç çalışırken tam olarak K P S S'ye hazırlanmamıştım. Hep böyle yarım yamalak hazırlanıyorum işte ya deyip hazırlandığım bir sürecim olmuştu ama bu sefer yani bugün gerçekten dokuz saat iyi bir süre. Bilmiyorum. <laughs> Kendime gurur duydum biraz. Bir de şey diyorsunuz ya bana sürekli işte çok uzun saatler nasıl çalışabiliyorsun? Ya bence bunun çalışmak zorunda olmak, hani yumurta kapıya dayandı derler ya, biraz onunla alakalı. Çünkü başka günlerde bu kadar vaktim olmayacak. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım olmayacak. Bunu bilmenin verdiği bir zorunluluk var galiba. Hani sizin günde üç saat dört saat çalıştığınız şeyi, her gün üç dört saat çalıştığınız şeyi ben bir günde sığdırmak zorundayım. Çünkü diğer günlerde iki saat işte üç saat falan çalışıyorum. Çalışabiliyorum. İşte, işte, işte çalış konuşamıyorum. O kadar yorulmuşum ki işte çalıştığım için o kadar yapabiliyorum. Belki bundan kaynaklıdır ama eğer isterseniz yorumlara yazın. Nasıl odaklanıyorum, nasıl yapabiliyorum. Bunu da sizinle paylaşırım. Bu arada eğer isterseniz yani bir saat bir saat çekip onları ekleyip işte beş saat benimle çalışın, altı saat benimle çalışın videoları da yükleyebilirim. Onları da yazabilirsiniz aşağıya. Tabii bunun için nasıl vakit <laughs> bulacağım bilmiyorum ama Bir şekilde hallederim. En azından her gün birer saat çeksem çalıştığım zamanı belki o şekilde yükleyebilirim. Neyse ben çok yoruldum. Kaçıyorum. Yarın yeni bir gün ve iş var. Umarım video çekmeyi unutmam sabah ve o videoları birleştiririm. Ne kadar çalıştığımı da sizinle paylaşmış olurum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.